Merhaba. Bugün sana çok kadim bir şifa sembolünden bahsedeceğim. İsmi Antahkarana. Bu bir Tibet şifa sembolü. Binlerce yıldır kullanılıyor. Şifalandırmaya, şifayı arttırmaya, enerjiyi çoğaltmaya, arındırmaya destek oluyor. Ve bunu nasıl yapıyor dersen, şöyle bir sembol nasıl yapabilir ki dersen, şöyle bir açıklaması var. O kadar uzun zamandır, o kadar çok insan bu sembolle çalıştı ki, bunların yarattığı enerji, bunlarla yapılan çalışmaların enerjisi kolektif bilincimize kaydoluyor. Ve kolektif bilince hepimizin erişimi var. Dolayısıyla aslında biz bu sembolle çalıştığımız zaman kolektif bilince bir kapı açılıyor. Kolektif bilinçte bizdeki o kapı açıldığı için oradaki şifa kodları çalışmaya başlıyor. Aslında bunu bir kod gibi düşünmek mümkün. Yani kolektif bilinçte bunun yapacağı şifalandırmaya açılan kodu çalıştırmış oluyoruz biz bu sembolü kullandığımızda. Peki Antahkarana sembolü nerelerde kullanılıyor dersen, gizli bir sembol değil. Bazı reiki sembolleri vardır. Onları aslında uyumlama alan kişilerin bilmesi gerekir. Onun için gizli tutulur. Uyumlama almayan kişilere çok açıklanmaz onlar. Gerçi günümüzde çok fazla yerde onlar da yayınlanmaya başlandı ama Antahkarana sembolü böyle değil. Açıkta kullanılabiliyor. Herkesin kullanımına açık. Ve bir uyumlama almak gerekmiyor. İlla bir enerji tekniğini, sistemi bilmek gerekmiyor Antahkarana'yı kullanmak için. Şifa gerektiren her yerde kullanabilirsiniz. Eğer reiki gibi bir takım şifa teknikleri biliyorsanız oradaki çalışmaların etkisini arttırmak üzere de kullanabilirsiniz aslında. Peki ne yapıyoruz? Birazcık bunlardan bahsedelim. Bu sembolün iki türü var. Bir tanesi daha kalın bacaklı olan dişi sembol denir ve daha ince bacaklı olan eril sembol denir. İkisi de faydalı. Sadece daha hızlı bir şifalanma istiyorsak, daha güçlü bir enerjiyle hızlı bir şifa istiyorsak eril sembolü kullanmayı tercih ediyoruz. Daha yumuşak, besleyici, hafif bir enerji çalışması istiyorsak daha dişil olanı kullanmayı tercih ediyoruz aslında. Her biri kullanılabilir. Bunların nerelerde kullanabiliriz? Mesela bir odanın enerjisini arttırmak isterseniz duvarlara asabilirsiniz, bir masanın üzerine koyabilirsiniz. Çok görünmesini istemiyorsanız bile masanın altında durabilir, bir objenin arkasında durabilir. Ne şekilde koyarsanız oradan çalışmaya başlayacak. Başka nerelerde kullanılabilir? Çakraları aktive etmek, düzenlemek, uyumlamak için kullanılabilir. Mesela şu küçük olanlardan Ben bir dönem şöyle yapmıştım. Reiki ile çalışırken, çakralara enerji verirken bundan 7 tane yaptırıp yüzü çakraya bakacak şekilde her bir çakraya denk gelecek yerden bantlıyordum ve reiki verirken onların üstünden veriyordum. Reiki bilmeden de yapılabilir dediğim gibi. Çakralara denk gelen yerlere bantlayabilirsiniz. Hatta ben bunun için bir tane bluzumu kullanmıştım. O bluza bantladım ve kendime enerji vereceğim zaman o bluzu giyip yapıyordum. Belki siz de böyle bir şey yapmak istersiniz. Her bir çakrayı aynı anda koyup 7'sini birden çalıştırmak mümkün. 10 dakika kadar orada tutarsanız orayı dengelemeye, uyumlamaya, canlandırmaya başlayacak. Başka nerelerde kullanıyoruz? Mesela ben buzdolabının üzerine koyuyorum. Orada sağlıklı yiyecekleri, gıdayı arttırsın, orayı şifalandırsın diye. Suyun yiyeceklerin altına koyanlar var. Suyun altına koyduğunuzda enerjiyle orayı yükleyebiliyor. Yiyeceklere de aynı şey yapılabiliyor. Bolluk bereketinizi arttırması, etkilemesi için cüzdanda kullanabilirsiniz. Şöyle bakın, parayı görecek şekilde koyabilirsiniz. Hatta mümkünse iki tarafına şöyle alıp orada cüzdana koyacağınız parayı böyle iki tarafında kullanabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken şeylerden biri, eğitimlerimde aktarıyorum öğrencilerime. Lütfen kredi kartının yanına koymayın. Çünkü çoğaltma etkisi var. Kredi kartı ekstreleriniz anlamsız biçimde yükselebilir. Sadece paranın olduğu yere koyun. Başka nerelerde kullanabiliriz? İş yerlerinde enerjiyi dönüştürmek için. Diyelim ki olumsuz bir ortam var, belki psişik saldırılar var. Masanızın üzerinde ya da görünmesini istemiyorsanız masanın altında bir yere koyabilirsiniz. İş yerinizde de ortamı uyumlamak, şifalandırmak için kullanabilirsiniz. Antahkarana'yı kullanacağımız yöntemlerden bir tanesi de eğer bir şifa tekniği çalışıyorsanız, birisine şifa yaparken ya da kendinize şifa yaparken mesela sandalyesinin altına, oturduğu yerin altına koyabilirsiniz. Böylece şifalanmayı arttıracaktır. Uykuda mesela yatağınızın, yastığınızın altına koyabilirsiniz. Sizi uyurken şifalandıracak ve uyku kalitenizi arttıracaktır. Umarım bu bilgiler sana faydalı olmuştur. Antahkarana sembolünü keyifle kullanırsın. Şöyle yapabilirim. Bu videonun açıklama kısmına sana bir link bırakabilirim. Oradan Antahkarana sembollerini indirebilirsin. Ben PVC kaplatmayı tercih ediyorum. Böylece zarar görmeden pek çok defa kullanabiliyorum. Belki sen de böyle bir şey yapmak istersin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.